Bak şimdiye kadar anlattığım bütün hikayeleri unutun. 3 tane kadın bir adam için saç başa birbirine giriyor. Bu kertenkele gibi adamın 3 tane karısı var. Üçü de eşarplı ama çiçekli değil. Yanındaki puantiye eşarplı ilk karısı. İlk karısından hiç çocuğu yok. Sade eşarplı puantiyelinin akrabası. Aynı zamanda kuması, yani adamın ikinci karısı. Bu karıdan 5 tane çocuğu var. Çiçekli eşarplı abla ise adamın amcasının oğlunun karısı. Önce bu sade eşarplıyı kocasından boşayıp bundan 5 tane çocuk yapmış. Ardından çiçekli eşarplı ablayı kocasından boşatmış. Neyse ki bundan çocuk yapamamış ama aynı zamanda bu kadının yeğenine atlamış ve amcasının kızına atlamış ve adam kendi amcasının karısına da atlamış. Bu çiçekli eşarplı üçüncü karısı kocasına geri dönmüş. Fakat adamın telefonunda bu kadınla birlikte çektikleri 340 tane video var. Müstehcen videolar. Çiçekli eşarplı ablamız kocasına döndüğü için adamın bu müstehcen videolarını silmelerini istiyor. Bu puantiyeli ile sade eşarplı ablalarımız da iki kuma olarak güçlerini birleştirip bu ablamızın saçını çekiyorlar. Umarım hikayeyi anlamışsınızdır da ben bunlar buraya niye çıkmış tam olarak onu anlayamadım.